Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. İkimizden bir adlı videoyla sizlerleyiz arkadaşlar. Karşımızda Serdar, Melih ve Sıla.
Merhaba.
Selam.
Merhabalar, nasılsınız?
Selamlar. İyidir sizler efendim.
Süper, çok güzel havalar burada.
Bakalım benle Tuğçe ile ilgili neler söyleyecekler, ne diyecekler göreceğiz.
Sabırsızlıkla bekliyoruz Fırat'cığım.
Evet.
O zaman Tuğçe'cim başlayalım.
Okuyorum.
Hı hı.
İkimizden hangisi dizi veya film izlerken sürekli yorum yapar?
Evet.
Hmm, zor soru ya.
Hmm.
Evet, çok zor.
Zor çünkü
Zor soruyla başladılar.
C ikisi de.
Evet, bir tanesi seçeceğiz.
<laughs>
üç, iki, bir. iki Tuğçe Fırat var. Yani Tuğçe'yi seçtik. Niye Fırat dedin?
Ne bileyim, Fırat konuşmayı seven bir arkadaş. Muhtemelen <laughs> televizyon izlerken de sürdürüyordur bu
Evet. Bence de. Ben de
İkisi de yapar ya.
özelliğini.
Fırat'tan diyorum.
Bence ikisi de yapar. Bence Tuğçe daha çok yapar ve ya biraz böyle hani serzenişte bulunabilir.
Bence de.
Yani o adam niye öyle yaptı? Yapmaması gerekiyordu. Niye niye ki o yani anlamadım.
Hayat, abicim hayatta e, film izlerken, dizi izlerken hayatta yorum yapmam.
Yani
Yani bırakırım akışına, beni sürüklesin, ne oluyor ne bitiyor göreyim.
Allah.
İçeride üzüleyim ya da sevineyim, öyle şey yani.
bizce Tuğçe yapar.
Aynen.
Şaşırdım.
Ben de hiç
Bence Tuğçe yapar.
Ben
sevmem.
Tuğçe kötü karaktere lanet eden
Hayır.
<laughs>
insan tipi var Tuğçe'de yani.
Hayır.
bence bence de.
<laughs>
Ben kö- e, yorum yapanlara gıcık olurum. Onlardan hiçbir şey izleyemem yani. Hayır.
Oba.
Yanlış.
<laughs> Tamam geç o zaman geç.
Geçtik o zaman diğer soruya. İkimizden birine muhtarlık seçiminde oy verecek olsan kime verirdin? Muhteşem bir soru.
Çok zor. <laughs>
Muhteşem bir soru.
Zor soru bence.
Esas esas zor bu bence.
Öyle mi diyorsun?
üç, iki, bir.
İki Fırat, bir Tuğçe.
Şimdi sen söyle istiyorsan, seninki daha farklı bizden.
Tabii.
Söyleyeyim, Tuğçe'ye oy ver. <laughs> Ya Tuğçe'den çok iyi muhtar olur ama Fırat'tan da çok iyi böyle muhtarın artık azası mı yardımcısı çok iyi olur gibime geliyor benim.
İkimiz beraber o zaman.
İkinci adam olarak Fırat'ı seçiyorum. <laughs>
Şimdi ben de çok yakın bir şey söyleyeceğim buna.
Ne?
Eğer icraat isteyen bir muhtarsan e, ben Tuğçe'yi seçerdim.
Hı. Hı hı.
Bak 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 bak.
Çünkü hani daha mesela hayır daha şey yani hani milleti kontrol eder, bunlar böyle olsun, şunlar
Vurdu, gol oldu.
Evet.
höt höt diyebilir.
Höt diye diyorum.
Ama atıyorum daha şey muhtar istiyorsa atıyorum mesela e, ikametgahını işe gitmeden almak için saat arayıp da abicim bugün işte sekizde gelse olur mu? Hani gelir.
Ha, tatlı.
Ya Fırat da hal, Fırat da daha çok halden
Gel olur.
Arada
anlar. Hani icraatta daha zayıf ama halden daha çok anlar. İnsani yönü hani biraz daha şey.
Hangi icraatı yapmadık Melih Bey? Ne yapmadık biliyor Video mu sunmadık Melih Bey?
<laughs> Ama saat sekizde çok rica etse gelir abi, ne olacak yani? <laughs> Yani.
Aynen aynen. Adam baksana zaten muhtar ya. Mühür eksik sadece. Al, alsın eline bir mühür. Direkt tamam.
Tak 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 tak. Evet. Ama bizim
Eyvallah Serdar'cığım.
Neyse.
muhtarımız e, Tuğçe mi oldu sonunda?
Neyse. Teşekkür ederiz.
Tuğçe.
Yok. Fırat
Fırat.
Fırat.
ikiye bir Fırat
Fırat oldu.
Fırat da başladı
oldu.
Pardon.
Bu
Fırat oldu.
Tuğçe'ye.
Tuğçe ile bitti.
Mıhtar Fırat.
Ama Hakan da olsa olurmuş diye.
Muhtar.
İkimizden hangisi hasta olduğunda sana anne şefkati gösterir? Fırat'tan anne şefkati.
Bu en zoru bu galiba.
Evet.
Hepsine en zoru diyoruz da yani.
Ee,
Hepsi
Yok yok.
üç, iki,
zor diyelim.
Bunlar iki, bir.
bir.
Ben
Evet.
üç Tuğçe.
Tuğçe dedim, dedik. Yani tamam hani kadın anne şefkati Tuğçe ama ben eminim
Sen sus.
Ama
Fırat da Fırat da hani benim annemi aratmaz eminim yani.
Sen sus. Bana bırak şunları.
O kadar yardımsever olduğunu düşünüyorum.
Ya ben şunu diyorum yani üstümü açık, yani bu ofiste uyuyakalsam Fırat üstümü örter.
Yani Tuğçe dedim ama. Evet.
Hasta olsam çok iyi bakacağını düşünüyorum.
Evet. E, kesinlikle.
Düşünüyorum değil, eminim. Ama teknik sıkıntı olarak yani Tuğçe
Neden Tuğçe o zaman?
hmm, anladım.
birçok konuda videolarda gördüğüm yarışmalarda birçok konuda ya alakasız konularda hem fikri, yani fikri var. Ne bileyim bebek bakmayı biliyor.
Fikri var. Evet.
Nereden bilmiyoruz.
Bilmiyoruz ama biliyor işte.
Biliyor abi, biliyor yani. Kesin ilaçları da biliyordur yani.
Biliyor.
O yüzden ee,
Kardeşim.
Evet biliyorum.
sen diyorsun Serdar.
Telefon...
Valla ben de kesinlikle Tuğçe diyorum. Çünkü bir anne şefkati. Zaten bir adamda anne şefkati olması.
Serdar'cığım zaten hormonlarım müsaade etmez benim buna.
Aynen aynen. Hani zaten içgüdüsel olarak böyle bir şey yok.
Kızdı.
Tamam bakar canım adam vefalı adam illaki gelir bir çorbanı yapar.
Ama oradan vurma şimdi. Aynen.
Ama sonuçta Tuğçe de teknik ve uygulama olarak daha tecrübelidir diye düşünüyorum yani.
Tüm arkadaşlarımın, akrabalarımın şu an telefonla bağlanmasını istiyorum. Herkese nasıl çorba yapıp alnına sirkeli bezleri koyup ateşleri düşürdüğüm, hangi ilacın hangi hastalığa iyi geldiğini lütfen söyleyin
Evet.
Biz
arkadaşlar.
Ya ama biz yapmadın demiyoruz canım zaten.
bilemedik bunu. O yüzden Tuğçe dedik.
Okey.
Yanlış anlama Tuğçe'cim,
Teşekkür ediyorum.
Eminiz yani.
seni yapmayacağın için değil, ben onlara hinlendim.
Tamam. Tamam. <laughs> Sakin.
Devam edelim.
<laughs> Hepimiz dedik ki yani Fırat kesin yapar ama Tuğçe.
İkimizden hangisi daha az bahşiş bırakır?
Woo! Soruya gel.
Ay.
Ağır soru.
Göreceğiz bakalım.
Ağır soru ama ben benim cevabım belli ya.
Ben cevap, benim cevabım belli.
Bunu hazırlayan kişi var ya, bizi birbirimizi
Bizi aynen o
Hazır mıyız?
düşürmek için yapmış.
Hazırız.
amaç bu ama inanmıyorum.
üç, iki, bir.
Bir.
iki.
Ay.
<laughs>
İyi yaşa.
İyi yaşa.
İşte böyle bana yürürsen böyle olur.
Tuğçe de üzerine hapşırdı. Ya e, başlamak ister misin? Sen hiç konuşmadın bu şey konuda.
Ya evet Tuğçe, çünkü Tuğçe'de şey müşteri tipi var böyle.
Heh, söyle.
Ne derler ona? Hani böyle aşırı titiz.
Ha.
Ligden kıl bile denilebilir aslında.
Kıl.
Kıl.
Hani evet yani garsonun böyle çok ufak falsolarından huylanıp bırakmıyorum bahşiş zaten işini yapıyor falan gibi
Kıl müşteri de oldum. Burada burada.
Ha.
Hmm.
bir takım şeyler ama veriyordur eminim. Bir de kızlar genelde daha az bahşiş bırakır diye düşünüyorum ben.
Bilmiyorum. Ya ben şöyle düşünüyorum. Bence ikisi de bırakıyordur. Hani ben e, Tuğçe bırakmıyordur demiyorum. Ben sadece Fırat daha fazla bırakıyordur diyorum. Çünkü Fırat'ın böyle biraz daha şey halleri var. Aa, işte ne bileyim emekçi adamın, yani Tuğçe'nin de var da Fırat'ın daha fazla var bence yani o
Aynen aynen.
Evet.
konuda. O yüzden e,
Zaten mantık olarak da baktığında Fırat aslında ünlü bir insan. Az bahşiş bırakıp çıkarsa olmaz yani
e, Tuğçe de öyle abi.
Onunla alakası yok Serdar'cığım.
alakası.
Tuğçe de öyle abi.
Ama Fırat erkek.
Diyecektir abi.
Öğrenciyken de aynı şekilde cebimde ne varsa bırakıyordum. Ee, Allah'a şükür çalışıyorum, yine bırakıyorum. Yani e, yokken de şeydi, şimdi de bırakıyorum.
Ya bana da Tuğçe böyle kurallara uyar. Hani yüzde onsa yüzde onu bırakmak ister gibime geldiği için. Yoksa eminim Fırat da bahşiş bırakır.
Öyle öyle kapıyı...
O zaman Fırat'ı alkışlıyoruz. <laughs>
Ya.
Bravo Fırat.
Ne demek kardeşim?
İkimizden hangisi dedikodu yapmak daha eğlenceli? İşte bu olay.
Oo.
Güzel soruymuş.
En, en bomba soru.
Hangisi acaba ya? Tamam ben söylüyorum. Hazır mıyız?
Hazırım.
üç, iki, bir.
Allah'ım ya.
Fırat, Fırat, Tuğçe. Fırat'ı seçtik.
Neden?
Evet Fırat.
Neden?
Neden?
Şimdi Tuğçe'nin bence müthiş bir hafızası ve e, magazinsel bilgi dağarcığı var. Gerçekten doksanları e, bayağı biliyor.
Niye magazin
İşte o yok o onunla beraberdi, onun sonra şöyle oldu böyle oldu falan bayağı biliyor ama işin magazinsel boyutu doksanlar falan benim çok ilgimi çekmeyen bir şey. E, Fırat dedikodu yaparken bir de üzerine ekleyerek anlatıyor birçok şeyi.
Evet.
Yalan söylüyor demiyorum. Sadece biraz daha işi kurgulaştırdığı için e, daha eğlenceli oluyor.
Eğlence hale getiriyor.
Filan falan. Ben, ben o yüzden Fırat'ı seçtim.
Ya biz Tuğçe ile dedikodu sahnelerini hani çekerken çok eğleniyoruz. Güzel gidiyor. Ama gerçek hayatta Fırat'la ben daha güzel dedikodu yapıyorum gibi. <laughs> Hani dedikodunun
Ya
Doğrudur, buna katılırım.
dibine vuruyoruz.
benim şöyle, biz masa başında Tuğçe ile daha fazla vakit geçirdiğimiz için hani Tuğçe ile ekseriyetle
Evet.
He.
Tuğçe ile de- dedikodu yapıyoruz.
Hmm.
Aslında ben çok fazla dedikodu yapmıyorum,
Dedikoduyu sevmem.
Ben sevmem
sevmiyorum zaten.
Sevmiyorum.
canım.
Ama Fırat'ın da tatlı bir şeyi var
Evet.
Ben sevmem.
bu konuda.
Abi öyle yani, dedikodu yaparken sırf gülelim, eğlenelim diye üstüne üç beş koyarım.
Evet, koyuyor.
Tadını kaçırmadan ki gülelim, tadı çıksın diye arkadaşlar da.
Ben olanı konuşuyorum.
Ben de olanı eklerim biraz. Ben de olanı eklerim. Evet arkadaşlar, ikimizden bir videosunu izlediniz. Vallahi ben çok eğlendim.
Ben de aynen.
Ee,
Teşekkürler sorular için.
Umarım kızmamışızdır.
aynen, teşekkür ederiz.
Umarım kızmamışızdır.
Evet.
Yok yok.
Yok ne demek. Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak Serdar'la beraber iki tane az bilinen müzik aletini kestik. Çok enteresan, güzel bir video oldu. Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.